Sen bir şey mi diyeceksin?
Aa, bir şey soracağım.
Ne?
Bu doğru mu? Bir izleyici yazdı şimdi. Bilmiyorum akışta var mı? Bir Zamanlar Çukurova dizisi.
Evet, en sevdiğim dizi artık.
Tamam ama artık izleyemeyeceksin galiba. Bütün set çalışanları seti bırakmış para alamadıkları için.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Evet, Bir Zamanlar Çukurova dizisi.
Aa. Şu an şöyle bir durum var, ondan kaynaklanmıyor değil mi? 3 hafta reklamdan dolayı, reklam verenlerden dolayı hepsi ara vermişti.
Hayır, hayır. Bir dakika, bana bir tane sabah DM'ye geldi şeyden fotoğraf, bu ekip yüzünden bütün işi bıraktık diye. O mu acaba? Aa, yok yok, ekip komple bırakmış. Dizi 3 haftalık arada değil.
Bununla ilgili yapım şirketinden bir yanıt bekleyelim. Programımız içerisinde yer verelim.
Hangi yapım şirketi yapıyordu?
Çünkü Türkiye'nin en sevilen dizilerinden bir tanesi.
Evet, bilmiyorum.
Rating rekortmeni şu an.
Evet, çarpışmayı falan solluyordu, hatırla.
Evet, en çok konuşulan dizi. Hatta burada dedik Kıvanç Tatlıtuğ başladı dedik, ne olacak dedik. Siz deli misiniz Bir Zamanlar Çukurova varken dediler ve gerçekten birinci yaptılar biliyorsun. Hem AB'de hem Total'de hem ABC'de.
Şimdi bu konuyla alakalı bilgisi olanlar bize yazsın. Bu konunun ya da bu dizinin takipçileri bir şey biliyor olabilir.
Çalışanlarından da varsa mesaj bekleyelim.
Çalışanlarından da bize yazabilirsiniz.
Önemli bir şey bu çünkü.
Bir de yapım şirketinin bir açıklama yapması lazım. Şu anda evet, alt başlık doğru. Bir Zamanlar Çukurova setinde isyan, yani komple iş bırakımına gidilmiş yani.
Biliyorsun artık diziler içinde paralı platforma geçecek diyorlar.
Lock up.
Hem oyuncuların fiyatları yüksek hem artık reklam gelirleri bunu karşılamıyor diyorlar. İnanılmaz yüksek bütçelere çekiliyor bu filmler. Bakalım, diziler daha doğrusu. Bakalım ne olacak? Yani eğer burada isyan çıktıysa artık paralı platformda hızlanacak mı acaba?
Ya bilmiyorum ama yani bu isyanın sebebi paraysa paralı platform ne desin yani? Bu isyan sonuçta orada da yine ekip çalışacak ve yine paralarını almaları lazım.
Orada da çalışacak ama
Yani parasını almadıktan sonra bir süre sonra isyan eder.
hani orada acaba daha mı uyguna çalışacaklar? Bütçeler mi düşecek?
Ya da paralı platformda daha mı çok para kazanacak yapımcılar?
Evet, dur bakalım bu ne?
Bunların hepsi sorulacak soru. Bilginiz varsa bizimle.
Aa, açıklama geldi. Bir dakika.
Şaka mı?
Bir Zamanlar ATV'den açıklama var.
Aa evet.
Bir Zamanlar Çukurova 24 Ocak Perşembe 20.00'da yine kaldığı yerden devam edecek diyor ATV'nin açıklaması. İnşallah öyle olacaktır.
İnşallah öyle olacak.
Şu an setten gelen bilgiler, bakalım.
Bakalım ne zaman bunu şey koymuş. Ama Ececiğim.
Ne zaman koymuş?
Ha tamam, bunu 16 yani bugün koymuş. Sabah 5'te koymuş.
Sabah 5'te.
Sanırım bu dedikodulardan sonra koymuş bunu. Fakat değil mi, alelacele bu bir.
Neden sabah 5'te ATV böyle bir tweet atıyor?
İkincisi normalde bu hafta başlayacak diziler değil mi? Onlar bir 8-9 gün daha gecikmeli başlıyorlar.
Tabii tabii. Tabii.
Acaba yeniden mi set kuruldu?
Ama bu biliyorsun yayıncı kanalı bağlamaz. Yani yapımcının ödemesi gerekiyor.
Yok. Yapımcının açıklaması lazım.
Mesela oyuncu vesaire işte çalışanlar, teknik ekip para alamayınca kanala değil yapımcıya davasını açar.
Yani bu iç yapım bir iş değil. Bu dış yapım bir iş.
Dış yapım hepsi, evet.
Yapımcı kanala biz 24'ünde başlıyoruz kardeşim derse kanal zaten bu açıklama yapar ama yapımcının nedenini açıklaması lazım.
Hı hı.
Bizim için şu anda kanalın söylediği evet saygı duyulacak bir şey ama yapımcıyı bağlayacak bir karar bu.
Evet.
Evet bakalım yani hepimizin çok sevdiği dizi. Bana da annem alıştırdı. Tam alıştırdın anne, görüyor musun ya?
Sen bana dedin ki bir şey söyleyeyim, sen bana dedin ki çok güzel bir aşk dizisi hadi onu izliyoruz Bircan dedin, hatırla.
Tam bir dediğim evet çok mersi.
Maşallah dediğin 3 gün yaşamıyor. Yani sen onu demeye çalışmamış mıydın?
Bakalım inşallah güzel
<laughs> Tamam.
güzel haberler bekliyoruz Bir Zamanlar Çukurova'dan. Bakalım set çalışanları gerçekten çalışmayı bıraktı mı? Onunla ilgili gelişmeler oldukça size bildireceğiz.
Oo, şu an var ya çok çok üzgün izleyiciler.
Son dakika haberi.
Bu şaka olmalı, bu gerçek olmamalı. Hasretle bekliyorduk, yapmayın şimdi bu haberi. Vallahi bize zaten siz yazdınız hani böyle bir şeyi.
Sakın sakın evet.
Hay Allah.
İnşallah.